Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada her üniversiteli iş sahibi olmak zorunda değildir dedi. Böyle bir kesinlik yok dedi. Dünyanın her yerinde de böyle dedi. Ne düşünürsünüz? Haklı mı?
Yani nasıl, ne demek yani adam normal, ben lise mezunuyum da 11 yıl okudum. Lise yüksek okul mezunu en azından 10 yıl, 10 yılını oraya vermişse yani en azından iş sahibi olabilmesi için oraya şeyini ver, ömrünü verdi.
Evet.
Yoksa bir mesleki bir o şeye verir. Kendine meslek edinirdi. Daha güzel bir iş sahibi olurdu. Ne demek iş sahibi olmak zorunda değil. Ben bunu yanlış buluyorum.
Peki bir yöneticinin iş ve aş sahibi olması anlamında gençlere, mezunlara, üniversite mezunlarına bunu sağlaması gerekirken böyle bir cümle kurması doğru mu?
Yanlıştır ya. Ben doğru bulmuyorum. Adam yüksek okul mezunu 15-20 senesini veriyor okula. Ondan sonra gelip çaycılık yapıyor ya. Yazık değil mi yani?
Bir sürü üniversite olduğundan dolayı iş yetmeyebiliyor ama lise mezunları mı iş sahibi olsun üniversite mezunu yerine? Yanlış bana göre de. Sonuçta yani düşündüğünüzde bayağı bir üniversiteli yani mezun olup işsiz benim de arkadaşım var kendi çevremde de. Bilmiyorum, insanlar yüksek lisans deniyor bir şekilde başka işlere kendi bölümünden başka yönlere
Başka sektörlere mi?
yani aynen geçmeye çalışıyorlar. Bu da o sektörlerde profesyonel olmayan insanların çalışmasına sebep oluyor. Bu yüzden gelişemiyor da.
Kalite de mi düşüyor?
Aynen kalite de düşüyor.
Peki mesela o zaman neden bu kadar çok üniversite var? Eğer insanlar üniversite okuyup iş bulamayacaksa neden bu kadar çok üniversite açıldı Türkiye'de o zaman?
Ha, bana göre gereksiz zaten aşırı derece mesela baktığımızda dünyada baktığımızda en iyi üniversitelerde mesela bu Kaliforniya Teknik Üniversitesi'nde 2000 öğrencisi var mesela üniversitenin. Baktığımızda Boğaziçi Üniversitesi'nin 12.000 bin üniversitesi var. Bilkent'in 6.000 varken Sakarya Üniversitesi'nin 80-90 bin öğrencisi var. Kocaeli Üniversitesi'nin yine 90 bin üniversitesi var.
Uludağ'ın da 40 bin civarı.
Aynen 40 bin nüfus öğrencisi var. Yani bana göre bu kadar öğrenciyi alıp hem eğitim düşüyor sınıflarda bir hoca 150 kişiye eğitim verince hem eğitim kalitesi düşüyor hem de yani dediğim gibi mesleği kazanamıyor öğrenciler tam olarak. Bu kadar üniversite olması bana göre gereksiz.
Genciz sonuçta ve biz oraya ilerideki yaşamımızı sağlamak için gidiyoruz. Orada okuyup ileride daha güzel refah içerisinde yaşamak için gidiyoruz. Ve üniversiteden sonrasında orada çıktıktan sonra bir kasiyer, bir tezgahtar olmak için gitmiyoruz biz üniversiteye. Orada 4 yıl, 5 yıl, 6 yılımızı boşuna vermiyoruz. Orada işte harcamalarımızı boşuna yapmıyoruz. Oradaki bilgilerimizi biz onun için emeğimizi akıtmıyoruz. Maalesef ki çok yanlış bir açıklama. Bunun gibi çok yanlışlıklar var.
Peki ülkeyi yönetenlerin mezunlara iş ve aş imkanı sağlaması gerekirken neden böyle bir ifade kullanır?
Çünkü şu anki ülkenin,
Yani bunu kullanmayıp tam tersi bu anlamda çalışmalar yapsalar daha doğru olmaz mı?
ya şu an onu sosyokültürel yapıdan da alabilirsiniz. Her taraftan çekebilirsiniz bunu. Maalesef ki ülkemiz değişiyor. Bu değişim iyi yönde bir değişim değil, kötü yönde bir değişim. Bundan dolayı da iş imkanı gitgide kötülemeye başlıyor. İşte bundan öncesinde farklı inançlarla beraber iş imkanları arttı. Ondan sonra İsmail Saymaz'ı dinlediyseniz oradaki tarikatları anlatıyor. Tarikatlar artık holdingleşti. Derken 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 maalesef ki farklı yönlere girdik. Ve burada insanlar artık geçimini sağlamak için en ufak bir şeyden bile kısmaya başladılar. Ve bu da maalesef ki işte işsizlik oranı şu an %14 ve 16 küsur olması lazım. Bundan dolayı işsizliğimiz artıyor. İşsizlik oranı arttığı için de Cumhurbaşkanı...
Şu an genç işsiz %24.
Evet. Ya ben de üniversite öğrencisiyim, son sınıf öğrencisiyim. Maalesef ki böyle. Ha, bizlerde de evet bir takım şeyler var. Kendimizi geliştirmiyoruz üniversitede. Sadece üniversiteye git gel yapıyoruz. Kendimizi geliştiren hiçbir şeyimiz yok.
Ama bu büyük bir sebep değil.
Evet, bu çok çok küçük bir sebep. Yani %1'i belki sayılmayacak bir sebep.
Anladım. Peki o zaman neden bu kadar üniversite var?
Ama
Türkiye'nin her yerinde üniversite açılmaya çalışılıyor. Yapıldı da zaten.
evet.
Neden yani? O zaman üniversite bir olumlu anlamda bir kariyer anlamında bu ülkede vatandaşın ömrünü ekonomik anlamda sağlayamayacaksa eğer neden üniversiteler var?
Gençleri
Neden üniversite okunuyor?
gençleri oyalamak için var sadece. Yani bundan öncesinde baktığınız zaman bir makine mühendisi, inşaat mühendisi 30 bin lira, 40 bin lira alırken şu an 70 bin, 80 bin, 100 bin lira almaya başladı. Neden? Birçok ilde birçok üniversite açıldı. Özel veya devlet kendi imkanlarıyla bunları açtı. Fakat bunlar açıldıktan sonrasında öğrenciler bunları yazarak 4 yılda işte orada okuyarak geçirdiler. Bu 4 yıl geçirdikten sonra işsizlik oranı düşüyor buna bağlı olarak ve işsiz olarak gözükmüyor o insanlar.
Anladım.
Bundan dolayı da devletin politikası üniversite açayım, üniversite açayım, üniversite açayım, yüksek lisans yapsınlar, doktora yapsınlar, hoca olsunlar, şey yapsınlar, biraz daha törpülemek.
Anladım.
Maalesef ki işte politikanın evet eğitim kalitesinin düşürülmesi.
Birazcık da eğitim kalitesi de düşüyor mu böyle?
Ülkemizde üniversite sayıları arttı. Artması, artımı, eksimi değerlendirmek gerekir. Nitelik ve nicelik bakımından donanımlı üniversiteler mi, yoksa mevcut üniversitelerin nitelik ve nicelik bakımından devlet desteklemeli miydi? Şimdi eski cumhurbaşkanlarımızdan rahmetli Süleyman Demirel'in bir sözü var. Kendisi Ispartalılar der ki ya memleketin dört bir yanına bir sürü fabrikalar yaptın, işler yaptın. Memleketine bir şey yapmadın.
Rahmetli de diyor ki, yahu diyor sizin oralara bir askeriye getirdim, bir de üniversite kurdum diyor. Bunların ikisi bacasız fabrikadır diyor. Sağın sağ bildiğiniz kadar. Üniversitelerin bu kadar açılması, herkes öğretmen olması veya mühendis olması artısı eksi tartışılır. Bu sefer hizmet ara eleman sıkıntısı yaşanıyor.
Anladım. Daha genel değerlendirirsek aslında ya mezun olan kişi iş bulamayacaksa sadece kendi kişisel gelişimini sağlamak için bir üniversite okumalı o zaman.
Ya üniversiteyi okuyan her genç bir umutla, bir ümitle, her Türk genci ben ülkeme öğretmen olacağım, doktor olacağım, mühendis olacağım ve bu şekilde hizmet etmek istiyorum diye bir adım atar. Çünkü üniversite yepyeni bir sayfa hayatımızda. Şimdi attığımız o adım sonrasında o sayfaları dolduracağız. Ama devletin planlama teşkilatları bu konuyla ilgili bir nüfusi bakımdan bakması gerekir. Gelen nesil ne kadar, ülkemin ne kadar doktora ihtiyacı var, ne kadar mühendise ihtiyacı var ve ben bunun için ne gibi işte yerler açmalıyım, ne kadar emekli olacak, mevcut kadrolarımdakiler yaşları ne kadar da emekli olacak, gelen nesil baktığımız zaman ne kadarı hangi alana gider, kırsaldaki nüfusum ne kadar, şehirdeki nüfusum ne kadar, bunlar nereleri tercih ediyor, üniversitelerimde tercih oranları nereler doluyor, nereler boş kalıyor. Devlet planlama teşkilatı veya devlet planlayıcı idarecileri bunlara bakmalı ve ihtiyaca göre bölümleri açmalı, kapatmalı, azaltmalı, eksiltmeli ve bunları daha da nitelik nicelik bakımından donanımlı hale getirmeli.
Anladım. Doğru mu sizce? Haklı mı?
Haklı değil bence.
Neden?
Nedeni mi var bunun? Siz okuyacaksınız, yıllarca emek vereceksiniz. Ondan sonra işsiz güçsüz kalacaksınız, ortada kalacaksınız. Bunun neresinde adalet var? Var mıdır?
Evet. Cumhurbaşkanı Erdoğan da eğitim sistemi adaletsiz dedikten sonra bu ifadeyi de kullandı. Yani adaletsiz dedi. Sonra dedi ki her üniversite mezunu iş sahibi olmak zorunda değildir dedi.
Benim amcam 5 senedir üniversiteyi bitirmiş. Şimdi temizlik yapıyor. 5 senedir atama bekliyor.
Öğretmen mi olacak?
Öğretmen mi olacak istiyor ama atanamıyor.
İstiyor daha doğrusu. Anladım. Peki ülkeyi yönetenlerin sosyal devlet içerisinde gençlere, mezun olanlara iş ve aş imkanı sağlaması gerekmez mi?
Tabii nasıl gerekmez?
Bence
O insan gece gecesini gündüzünü gözlerini yoruyor kitaba. Yani ailesi ondan bir şey bekliyor. Oluyor ama atanamıyor, bu da mecburi insanın.
Peki neden bu kadar üniversite var o zaman? İnsanlar neden bu kadar okuyor madem iş bulamayacaklar?
yani madem bir meslek vermeyecekler. Hani benim bugün Ankara'da bir dayım varsa ben meslek sahibiyim. Yani bir nevi sistem bugün torpil üzerinde yürümektedir. Bence. Hani eğer yani ismi ne? Adalet Kalkınma Partisi.
Eğer sen bu kadar adalet savunucusuysan ilk başta buraya vermiş olduğun imkanı doğuya da vereceksin.
Yok mu orada?
Yok. Mesela gelip caddeleri görebilirsiniz, parklarımızı hepsi affedersiniz. Yani göt gibi bir park yapar. Ben işte efendim ben hizmet sağladım. Ben şunu yaptım. Zaten sen benim vergilerimle yapıyorsun her şeyi. Yani sen benim paramla yapıyorsun. Sen babanın hayrına yapmıyorsun.
Evet. Hı hı.
Ya bu sistemin yanlışlarını saysak bugün ya cezaevine gideriz ya da yani bir nevi kaçmak zorunda kalırız ha.
Bence değil çünkü şu an görebiliyoruz yani ülkemizin durumunu. Yani ne diyebilirim ki gerçekten? Biz çalışmazsak kim çalışacak? Gençler çalışmazsa birazcık gençlere böyle nasıl desem şevklendirmezseler gençleri, gençler nasıl çalışacak? Bu şekilde yaptıkları zaman gençler gerçekten nasıl desem yani böyle motivasyonsuz kalıyor öğrenciler. Bence böyle olmamalı.
Peki o zaman öğrenciler neden üniversite okuyor? Yani Cumhurbaşkanı
Yani boşunaymış gibi. Bu sözleri öğrencilerin boşuna okuduğunu gösteriyor gibi. Yani biz boşuna okumuyoruz. Biz gerçekten bir yerlere gelmek için okuyoruz. Bu ülkenin geleceği de bize.
Ha bir de zor bir şekilde yani çok da kolay bir şartta okumuyoruz yani.
o zaman bayağı boşuna mı oluyor? Siz gelecek kuracaksınız, aile kurmayı çalışacaksınız.
Ben gayet de boşuna olduğunu düşünmüyorum. Ben gerçekten çok fazla çalışmayı düşünüyorum. Ben ülkemin gelişmesini istiyorum.
İmkanlarımız zaten çok fazla değil.
Yani başımızda iyi insanların okuyacağım.
Peki eğer üniversite okuyacaksınız, mezun olduğunuzda iş bulamazsanız ne olacak? Cumhurbaşkanı dedi, iş bulmak zorunda değilsiniz dedi mesela.
O zaman işte gerçekten zor olacak bizim için.
Ne yapacağız?
Bu sizin birazcık da umudunuzu kırıyor olabilir mi?
Yani ben başarımı benim gerçekten çok fazla kırıyor.
Ülkeye yönelik.
Hatta dün gördüm bu haberi. Gerçekten dedim ki yani Cumhurbaşkanımız böyle bir şey söylüyorsa biz yani ne yapalım yani? Bize destek olması gerekiyor büyüklerimizin.
Peki ben de onu söyleyecektim. Ülkeyi yönetenlerin, özellikle Cumhurbaşkanı ülkeyi yönetiyor.
Evet. Hı hı.
Öğrenci, ya mezun olan üniversitelilere iş, aş imkanı sağlaması gerekirken bu cümleyi kurması doğru mu?
Evet.
Yani Yanlış.
Yani bence Türk gencine yapmaları gerekiyor.
Yanlış yani.
Türk gencine gerçekten çok fazla değer vermeleri gerekiyor. Çünkü emeklilerin emekli maaşlarını gerçekten gençler çalışıp onlar karşılıyorlar. Yani gerçekten gençlere çok fazla değer verilmesi gerekiyor.
Toplumu anlaması için onlardan biri olması gerekiyor ama yani çok zengin, çok parası var atıyorum, çok kendisi harcıyor. Yani onları bilmez, anlamaz yani onlar. Hani onları yaşamadığı için bilmezler yani.
Kimler?
Ya yöneticiler yani çok zengin oldukları için yani kendi sefasını düşündüğü için
Peki onu bilmeyen yöneticinin ülkeyi yönetmesi doğru mu?
değil. Ya ben kendisine yani o kadar çok zengin, o kadar çok parası var ki yani ülkenin o kadar çok şeyini aldı ki harcadı ki yani ben öyle düşünüyorum kendisi için.
Anladım.
Yani Yaptıkları da yanlış.
O zaman üniversiteli ne yapsın eğer iş imkanı yoksa? Boşu boşuna mı okuyor? Neden o kadar üniversite var çok?
Ya şimdi konuyu farklı yere getireyim. Konu değişecek ama bu mesela Suriyelileri aldılar ya, o kadar çok insan aldılar ki bu kalitesiz falan. Tüm paraları oraya harcıyorlar mesela. Atıyorum millet yol, yani yolun bir geri dönüşü yok veya yaptığı şeyin geri dönüşü olmayan, sanayi yatırım olmayan şeyler yapılıyor bu ülkede.
Hı hı.
Hani katma değeri yok. Ben makine mühendisiyim. Selçuk Üniversitesi mezunuyum. O kadar çok yatırım yanlış yapılıyor ki. Mesela yazılıma yönelinmiyor. Burada üretime yönelilmiyor. Katma değeri olmayan şeyler yapılıyor bu ülkede. Yani çok mesela şuna da ben eleştiriyorum. Kendi damadını şey yapıyor. Ekonomi bakanı yapıyor.
Evet, aynen.
Hiç işten anlamayan insanlara mesela ekonomiye müdahale ediyor. Ekonomiye müdahale etmemesi gerekiyor. Yani o kadar çok yanlış yapılıyor ki. Yani bu ülkede öyle söyleyeyim.
Sizce haklı mı Cumhurbaşkanı?
Bence haklı.
Neden haklı?
Neden haklı? Üniversiteler çok, eğitim güzel bir şey. Biz 70'li yılları yaşadık, 80'li yılları yaşadık. O zaman lise mezunları ilkokullarda öğretmen oluyordu. İlkokulu bitirdiysen devlet kurumlarına yerleşebiliyordun.
Evet.
Yoktu. Şey çok düşüktü. Ama bugün Allah'a şükür üniversite var, her ilimizde var, ilçelerde 2 yıllıklar var. Gençler okuyor. Her okuyana devlet de hemen iş bulacak diye böyle bir kural dünyada yoktur.
İş bulabilmek zorunda değil.
Dünyada yoktur. Ama
Cumhurbaşkanı da aynı ifadeyi kullandı. Ama yani yıllarca şu an Türkiye'de, bilmiyorum haberiniz, kendisi de aynı şeyi söyledi.
ben dinlemedim. Kendisinden dinlemedim. Ben mantıksal olarak söylüyorum.
Bilginiz olsun diye söyledim.
Evet, evet.
Cumhurbaşkanı şöyle bir şey var. Yani Türkiye'de biliyorsunuz sadece hemen mezun olmuş değil, mezun olup yıllarca işsiz duran öğrenciler, mezun olan üniversiteliler var. Haberiniz var mı bilmiyorum.
Evet, var biliyorum.
Peki bu doğru mu? O zaman Türkiye'de neden bu kadar üniversite var? Eğer üniversite eğitiminin öğrenciye iş bulma imkanında kolaylık sağlamıyorsa neden üniversite, her yerde üniversite var?
İşte biz orada yanılıyoruz. Yani devlet bu kadar üniversite açtıysa, bu kadar öğrenciler de üniversite mezunu olduysa niye boşuna okuyor? Devlet bunlara devlet imkanları çerçevesinde işe yerleştirmiyorsa, memur yapmıyorsa niye? Ama bunu böyle düşünmek bana göre yanlış.
Neden?
Kültürlü olacağız, üniversitemizi bitireceğiz, gideceğiz. İsterse ev hanımı olsun, çocuğunu yetiştirsin, üniversite mezunu olsun, çocuğunu yetiştirsin, evinde güzel bir aile ortamı oluştursun, gitsin ticaret yapar, ticarete atılır.
Peki o bahsettiğiniz kişi eğer geçinemiyorsa ne yapacak? O çocuğu nasıl yetiştirecek?
Yani her tarafa devlet, bugün biz o zaman 80 milyon insanız, 80 milyonun gençleri yüzde kaçı genç bilmiyorum.
Nasıl besleyecek?
O zaman herkes devlete memur olsun, herkese devlet iş
Yok, yani öyle bir durum yok.
Devletin yok ya ama şimdi şöyle,
Kimse iş açmasın, kimse gitsin çalışmasın, her şeyi devletten bekleyelim. Bu yanlış yani, her şeyi bu dünyada da yok böyle bir şey yani.
şimdi sonuçta üniversite eğitim sistemini devlet düzenliyor değil mi?
Evet.
Doğal olarak öğrenci de üniversiteyi ben okuyayım ki iş sahibi olayım. Hatta bize ailelerimiz hep şunu söyler.
Tabii. Tabii ki.
Ya bak artık ekmek kolay değil, oku ki işte iyi oku, diplomanı al ki iş bulabilesin. Artık çok zor iş bulmak anlamında söyler genelde.
Evet. Evet, evet, evet. Şimdi
Ve şu an okuyup da iş bulunamıyor. Doğal olarak ülkeyi yöneten insanların, Cumhurbaşkanının, siyasetçilerin, hükümetin mezun olanlara iş aş anlamında destek olması derken böyle bir yol açması gerekmez mi?
zaten benim gördüğüm kadarıyla hükümet zaten bu konuda elinden geleni yapıyor.
Böyle gerekirken neden? Buyurun.
Devlet kadrolarında veyahut da çeşitli yerlerde varsa öğretmen, mühendis, şu bu artık ne gerekiyorsa alımları yapıyor.
Ama yapıyor ama bir sürü üniversite mezunu işsiz var.
Ha bugün üniversite mezunu çok, Allah'a şükür insanlar, gençlerimiz okuyor. Ailelerde bir bilinç var, çocuğum okusun bir yerlere gelsin diye böyle bir bilinç oluştu. Herkes çocuğunu okutuyor. Ama bu demek değildir ki şimdi burada artık seviye, iyi bir okul, yabancı dil bilmesi, kendini iyi yetiştirmesi, artık bunlar ön plana çıkıyor. Ben üniversite mezunuyum, ilkokul, lise mezunu kadar bilgisi yok ama diplomayı almış veya yani ille devlet bunlara artık burada kalite konuşuyor, kalite konuşuyor artık kalite.
Peki bu dediğiniz işte bu kaliteyi de sağlayan devlet mi? O yüzden dedim ben her yerde üniversite olması o zaman yanlış mı doğru mu? Neden o zaman üniversite var her yerde?
Ben doğru buluyorum yani eğitimli olsun, gençler eğitimli olsun.
O zaman sizin dediğiniz o doğal olarak doğru çıkmıyor mu diyorsunuz ya. Yani lise mezunu bilgisiyle üniversite mezunu olan kişiler var. Hatta lise mezunu bilgisi bile yok falan dediniz siz.
Ha eğitim seviyesi
Doğal olarak bu eğitim kalitesinin kötü olmasından kaynaklanır.
kaliteyi konuşabiliriz. Eğitim kalitesi tabii ki her yerde farklı. Bugün ODTÜ'yü bitiren bir mühendis var. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitiren bir mühendis var. Veyahut da Anadolu'da çeşitli yerlerde bitiren üniversite mezunları var. Bu kişi kendi çabasıyla, kendi gayretleriyle bir ODTÜ gibi olabilir. Belki daha da üzerine çıkabilir. Bir ODTÜ'deki çalışmaz, kazanmıştır orayı, okumuştur ama belki o kadar kendini geliştiremez falan, geride kalır. Bu da herkes kendi çapında, herkese devlet şey bulacak diye bir şey yok. Herkes kendi imkanlarıyla, kendi çabasıyla bir yerlere gelir.
Peki mesela Türkiye'de ekonomi giderse, siz dediniz ya devlet bir şey olacak.
Biri ticarete atarır, bir tanesi ev hanımı olur.
Anladım. Peki şu an Türkiye'de diyelim ki şu an kötü de görülüyor.
Ama kültürlü olmak güzel bir şey. Ne yaparsa yapsın, ben diyorum ki isterse çöpçülük yapsın, okusun, üniversite mezunu olsun ama ben şunu demiyorum, her üniversite mezununa devlet mutlaka iş bulacak, Cumhurbaşkanı iş bulacak, herkesi işe alacak. Bunu niye eğer
Devletin böyle bir görevi yok mudur?
işe alacaksa niye bu öğrencileri okutuyor, niye bu kadar üniversite açıyor gibi bir düşüncenin ben
Yani işe alacak değil de. Yok. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir şey soracağım.
şey olduğunu düşünüyorum yani.
Yani tabii ki de hani iş bulacak vesaire o başka bir durum yani de. Devletin bir vatandaşa, özellikle üniversite okuyan bir vatandaşın daha rahat gelecek Sahibi olması için bu anlamda iş imkanı, aş imkanı sağlamakta düzenli, sistemli bir devlet düzeni kurması gerekmez mi? İşte bunu söylüyoruz.
Gerekiyor ve bunun da çabası içerisinde ve de alıyor, alımlar yapıyor. Zaten biz de ne dedik?
Yeterli diyorsun.
Yeterli alımlar. Yani bir yerde 100 kişi alınacaksa zaten alıyor. 100 kişinin yerine 500 kişi alsın. Bütün şeyler devletin görevi, üniversite mezunlarına iş versin. Burada hata yapıyoruz. Yani devlet zaten yapıyor. İmkanları çerçevesinde devletin kadrosuna ne ihtiyacı varsa doktor, avukat, öğretmen, mühendis, yani zabıtası, müdürü, işçisi bilmem ne. Zaten bunları devlet yapıyor ama ne yapıyor? İçerisinden kaliteli, kendini iyi okumuş, iyi yetiştirmiş, devlete millete faydalı, güzel yetiştirmiş böyle.
Siz bir şey söylediniz ya. Hı hı. Son bir şey soracağım, sonra başka birine de soralım.
Orada onu da evet, evet.
Siz az önce dediniz ya devlet bunu sağlamak zorunda değil. Peki Türkiye'de ekonomi iyice kötüye giderse o vatandaş özel olarak kendi seçenekleriyle nasıl iş bulabilir?
Kendi seçenekleri.
Ekonomi iyice kötüye giderse o vatandaş çöpçü bile olmama riski var.
Biz dua edelim, ekonomimiz kötüye gitmesin.
Kötü giderse.
Biz kötü gittiği yılları yaşadık.
Şu an iyi o zaman.
Bak biz yaş itibariyle 70'li yılları gördüm, 80'li yılları gördüm. 2001'den sonra bu hükümet kuruldu. Allah'a şükür bak devalüasyon yok, bir şey yok. Güzel gidiyoruz. Siz geçmişi yaşamadınız.
Gayet iyi diyorsunuz. Anladım.
Gayet iyi. Sıkıntılar her zaman olabilir. Sıkıntı bitmez ama o geçmişe göre sıkıntılarımız çok az.
Uzun vadeli değil o zaman. Anladım.
Türkiye zengin, refah içerisinde yaşıyor. Şunun kıymetini bilsek, bak biz hastaneleri de biliyoruz, yolları da biliyoruz, ilaç kuyruklarını da biliyoruz. Hastanelerde hastaların rehin kaldığını da biliyoruz.
Anladım abi.
İnsanların Ecevit'in başına bilgisayarı savurup da bizim halimiz ne olacak diye insanların isyan ettiği günleri biliyoruz.
Mesela şimdi o hemen ekleyeceğim, o şeyi fırlatan, yazar kasayı fırlatan adam çıktı, dedi ki ben dedi pişman oldum bunu attığıma.
Evet.
Ecevit'e bunu yaptığım için şimdi daha fazlasını yapmak isterdim dedi. Kendimi suçlu hissediyorum dedi. Yazar kasayı fırlatan kişi. Ecevit'in önüne.
Valla o fırlatmasa başkası fırlatacaktı. Onu ne dedi bilmiyorum yani.
Neyse tamam.
O şeydir.
Teşekkür ederim.
Benim çocuğum şu anda bu sene üniversiteye gidecek. O zamana kadar ne sıkıntılarla mesela o çocuğu o duruma getirdik. Şu anda üniversite okuyacak ve üniversite sonunda da hiçbir iş yapamayacak yani. Bu yani devletin iş imkanı sağlaması lazım mesela. Bu çocuklar okuyacak, bu kadar çile çekecekler. Kimisi evini bırakıp başka şehirlere gidiyor. Bir sürü sıkıntı sonucu bir meslek sahibi, yani meslek sahibi meslek ediniyor ama atanamıyor.